Sevgili arkadaşlarım, herkes doğru insanı bulmak ister yanılmamak için. Oysa kimse uğraşmaz doğru insan olmak için. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 27 Kasım iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler başarılı sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Yalnız nasıl 5 günlük 10 günlük seriler yapıyorsak bazı günlerde kaybettiğimiz zamanlar olacak. Lütfen bunu unutmayınız. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da ve web sitemde vermediğim tekli iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombini grubumda ara ara haftada 1-2 gün veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan, her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da başarılı gidiyoruz. Kazandırmaya devam ediyorum. Yalnız benim maçlarımı alanlar, başka yerlerde paylaşanlar, Telegram'a girip hemen çıkanlar, arkadaşlar bunları engelliyorum. Bir daha benim yanımdan geçemezler. Benim tahminlerimden de faydalanamazlar. Zaman kimin başarılı olduğunu, kimin başarısız olduğunu gösterir. Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Ayrıca kazanma oranı oldukça yüksek olan detaylı analizlerle oluşturduğum banko tekli bahis tahminlerimden, banko ideal kombine tahminlerimden ve bir yenilik daha yapacağım. Kısa bir süre sonra yüksek oranlı 6, 8 ve üstü oranlı kombine tahminlerimden, bunlar da banko olmasın olacak büyük ihtimalle. VIP Telegram grubumuz var. Şimdilik bunu küçük bir bedelle yapıyorum. Kahin asla değiliz ama hayal kurmuyoruz. Oldukça başarılıyız. Kazanmayı diliyorsanız, profesyonel bir destek istiyorsanız VIP grubumuza katılıp bizlerle beraber profesyonelce hareket edebilirsiniz. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler.
İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Telegram ve YouTube'da vermediğim ekstra tekli bahislerimi detaylı analizleriyle sitede paylaşıyorum. Ayrıca peyderpey ara ara 2.5 üst tahminlerimi de sitede paylaşmaya başladım. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Şu uyarıyı her zamanki gibi sizlere yapacağım. Bakın çok iyi gidiyor, çok ne derse geliyor, çok iyi biliyor, çok güzel tahmin yapıyor. En iyi tahmin yapanlar arasında bu sefer ben de bu maça giriyorum. Bütün kasamı basayım. Böyle şeyler yapmayın. Kimseye umut dağıtmıyorum. Kimseye umut tacirliği yapmıyoruz. Ben de başarılı olduğumu biliyorum. Çünkü çok çalışıyorum. Emek sarf ediyorum. Siz de videolarımdan başarılı olduğunu görürsünüz. Bunun hayal kurmakla bir ilgisi yok. Ama teknik analize ve istatistiğe uygun tercihleri seçiyorum. Mantık süzgecimden de getiriyorum. Özet görüntüleri izliyorum. Çok büyük emek sarf ediyorum. Oranlara bakarak sadece maç vermiyorum. Herkes bunu yapabilir ama ben bunu yapmıyorum. Çünkü ben kendi teknik analizimi çıkarıyorum. Oran veren firmanın teknik analiziyle karşılaştırıyorum. Maçların özet görüntüsünü izliyorum. Bayağı bir emek sarf ediyorum. Ancak şansımız da yanımızda olması gerekiyor. Şans yanımızda olursa kırmızı kartlar, şikeler, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, yıldız oyuncu sakatlanmalar vesaire olmuyor. Bunlar maçı %80 etkilemiyor. Verilen 10 maçın 5'i yatıp şansına arkasında olmadığına sığınmak diye bir şey olamaz. 10 maçta şans ancak bir ya da iki tane maçı etkiler. Çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Görüyorsunuz. Bundan önceki videolarımda da aylardır görüyorsunuz. Ama ben garanti maç vermeye çalışıyorum. Her maçı vermeye çalışmıyorum. Her tahmini vermeye çalışmıyorum. Tutacak tahmini dolayısıyla benim için para kazanmak önemli. Para kazanabilecek tahmini veriyorum. Hiçbir maça aşık olmuyorum. Tutacak maçla oynamayı tercih ediyorum. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını hatırlatmak isterim. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada aramıza katılan bir sürü arkadaşımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde arkadaşlar. Zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Ve bu kadar emeğe karşılık da bunu yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Bildirimleri açtığınız takdirde videolardan anında haberdar olacaksınız ve tahmin videolarımız sizlerle buluşacaktır. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Utah Jazz NBA'de kendi evinde New Orleans Pelicans'la karşı karşıya geliyor. Utah Jazz oynadığı 18 karşılaşmada 12 galibiyet 6 mağlubiyet aldı. 2022 sayı attı, 1862 sayı yedi. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Oklahoma City Thunder'la oynadı ve Oklahoma City Thunder'ı deplasmanda 110-104 skorla yenmeyi başardı. New Orleans Pelicans oynadığı 20 karşılaşmada 4 galibiyet 16 mağlubiyet aldı.
2039 sayı attı. 2186 sayı yedi. Son oynadığı 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Washington Wizards'ta oynadı ve Washington Wizards'ı kendi evinde 127-102'lik skorla yenmeyi başardı. Utah Jazz New Orleans Pelicans karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1'den 1. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 1xBet dünyada bahislere en yüksek oran veren en güvenilir bahis siteleri arasında ilk sırada yer alıyor. Kupon bozdurma seçeneği, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama, korner bahisleri, kart bahisleri, handikap bahisleri, daha sayamadım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. İlk kayıta özel 1000 TL'ye kadar bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda bonusunuzu kazanırsınız. Macaristan OTP Bank Liga'dan 16.45'e Kisvarda kendi evinde MTK Budapeşte'le karşı karşıya geliyor. Kisvarda oynadığı 13 karşılaşmada 7 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 21 gol atıp 15 gol yedi, 24 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Girmot'ta oynadı. Girmot'ta 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. MTK Budapeşt oynadı 13 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 10 gol atıp 19 gol yedi, 12 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Honvéd'de oynadı ve Honvéd'de deplasmanda 3-0'lık skorla mağlup oldu. Son 5 karşılaşmasına goller açısından baktığımızda 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim handikap 1-0. 1.28 gibi oldukça güzel bir oranı da 1xBet'te bulunuyor. Saat 20.30'da Almanya Bundesliga'da Bayern Münih kendi evine Arminia Bielefeld'la karşılaşıyor. Bayern Münih oynadı 12 karşılaşmada 9 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 41 gol atıp 13 gol yedi, 28 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Augsburg'la oynadı. Augsburg'la deplasmanda 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına Bayern Münih'in baktığımızda 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Arminia Bielefeld oynadı 12 karşılaşmada 1 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 9 gol atıp 18 gol yedi, 9 puan toplamayı başardı.
Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Wolfsburg'la oynadı ve Wolfsburg'la 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim ilk yarı 1 üst. Oranına da bakacak olursak 1xBet'te 1.24 gibi oldukça mantıklı, güzel bir oranı bulunuyor. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, bugünlük YouTube'a vereceğim maç sayısı bu kadardı. Daha fazla sayıda maç tahmini, daha fazla adette tekli tercih ve alternatif tercihler için VIP grubumuza bekleriz. Maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Risk atmaya değer, kazanma ihtimali olan ideal mantıklı seçenekleri oluşturdum. Tahminleri 1.62 arası oran isteyenler ikili üçlü kombine, 2'den büyük oran isteyenler canlıda, combo ile kombinde, rolling'de ya da ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerinin gelmesini bekliyorum. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Evet, kombine kuponlarımızı da artık VIP grubumuzda paylaşıyorum. Oldukça da başarılı gidiyoruz. Kombine kuponlarımız için de VIP grubumuza efendim bekleriz. Beni dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.